Senin giysi kumbarası burada abi. Kolay gelsin.
Bu mu ya?
Milyonlarım.
Allah Allah.
Milyonlarım burada işte ya. Mein milyone. Mein milyone. Mein milyone. Burada mısın? Ses yakın yapıyor ya. Lan boş olmasın.
Ya şimdi ne yapacağız o zaman?
Ne yapacağız? Açacağız, alacağız oğlum.
Dikkat et, elini ayağını kesme.
Dur dur.
Ya amca çık orada, sen yapaman ki.
Ulaşamayayım ya. Dur. Az dur hele dur.
Amca ne yapıyorsun koala gibi, içine düşeceksin şimdi. Hiç çıkaramayacağız içine falan düşersen. Çık lütfen.
Alamayayım ya.
Amca çık, Allah'ını seviyorsan çekil ya. Tamam bırak sen. Allah Allah. Buradan insan girmez, çok ince burası. Bu çıkması lazım. Rekor kırdım lan, rekor kırdım. Dur, ha.
Görebileyim mi? Nerede?
Amca çıkar mısın şuradan? Abi sen gir o zaman amca, buyur sen gir ya. Kendin gir lütfen, kendin gir. Ben kırdım kapağı, ben açtım, ben şey yaparım lütfen müsaade. Tutar mısın amcam Ruhi? Bu ne ya?
Görebileyim mi? Oradan.
Kavuşmuyor. Elim kavuşmuyor.
Kaburgayı kırdık herhalde ya. En derinde ben erişemeyeyim. İnce biri lazım, ince.
Ha? Ha. Ruhi. Soyun yavrum.
Nasıl yani?
Oğlum orada mı? Görebiliyor musun ceketi?
Göreyim. Göreyim de yetişemeyeyim ki lan.
Ya oğlum sıyalasak mı seni, ne yapsak ya? Başka türlü giremeyin ki.
Aa, şehir haydutlarına bak Fifi. Milletin rızkını çalıyorlar. Puh, reziller.
Bize mi diyor ya tuğumu? Kim bu kadın ya?
Boş ver, muhatap olma. Hadi lan.
Ben aldım bak ben burada.
İttir oğlum ittir lan. Biraz daha çek kendiyi.
Klostrofobim var benim.
Ne diyor ya?
Ne diyorsun oğlum ya? Klostrofobi ne lan?
Lan kapalı alan fobisi işte, bilmeyin mi?
Lan oğlum kapalı değilsin lan. Biz buradayız, korkma.
Daraldım ben. Vallahi daraldım. Aa, darlandım ben burada. Çıkarsın beni, klostrofobi mazlu.
Lan şu ceketi alıver ya.
Lan ben burada anamın karnına geri dönmüş gibi hissedeyim. Gelin çıkart lan Sefer.
Bağırma lan bağırma. Çocuk çok kötü oldu ya, alalım.
Ya al ya al.
Gel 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 tamam.
Gel lan, gel lan.
İyi misin? İyi misin gel.
Gel gel ya. Lan tut lan tut. Tut bas bas aşağı.
Ah, iyi misin?
Gel lan gel tamam.
Ne o ya? Hoş.
Utanmaz şeyler. Çekin pençelerinizi garibanların kıyafetlerinden.
Ne pençesi hanımefendi? Pençemiz olsa ceketimizi çekip alırdık ya.
Saldır Fifi. Isır kızım.
Hoş.
Yakala ya.
Isır şunları.
Hoş.
Saldır Fifi.
Nasıl bir şey gördüm, hareketlerine bak ya. Oradan oraya zıpladı, ne o?
Tut Fifi. Tut kızım. Tut. Yakala.
Amca ne yapsak, kaçsak mı?
Lan ne kaçması oğlum? Küçük enikten mi korkuyorsunuz ya?
Ne yapacağız ya burada?
Durun! Bu işi kökünden çözecek.
Kökünden derken? Ruhi gel gel, düz gel Ruhi. Oğlum hadi yürüsene.
Link! Link!
Amca Likse Türkçe konuş, ne anlasın o?
Sollu gel Ruhi!
Tamam geliyor amca, bağırma gel lan.
Link! Heh, richtig, richtig.
Amca Türkçe konuş, ne bilsin ya?
Ya sola, sollu gel.
Gel lan gel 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 gel.
Tamam, richtig, richtig, richtig. O.
Hey!
Ha.
Sizi polise ihbar ettim. Bu görüntülerin hepsini de paylaştım. Hem kendi hesabımdan hem de Fifi'nin hesabından. Sürüm sürüm sürüneceksiniz. Pis hırsızlar.
Bu ne ya? Amca vallahi rezil etti bu kadın bizi. Çekip gidelim şuradan.
Ya bırak kadını Allah aşkına ya. Şunu getirin bir an önce, şunu eve götürelim ya. Getir. Ha çek ya, ne olmuş ha, çektin ya. Ne oldu ha, götürün. Kendi ceketimizi götürün.
Ablacığım çekme ablacığım. Kaldır lan yukarı kaldır Ruhi. Az kaldır ha. Onu kaldırsana yukarı. Ha tamam herhalde ha.
Kaldır, kaldır getir şunu.
Kaldır biraz tamam yeter bence ya.
Kaldır.
Ha? Yeter yeter.
Köpeğiyle bizi korkutacak ya.
Yeter bence. Beni alın. Amca şey Ruhi. Ruhi. <laughs> Aa yeter lan. Çok yüksek oldu oğlum. Bu ne ya?
Getir.
Lan polisler geliyor, ben kaçayım vallahi da polisler geliyor.
Oğlum ben kaldım.
Ne oluyor lan? Lan polis geldi. Bir şunu koyamadın.
Amca, amca. Beni şey...
Ne yapıyorsun sen burada?
Abi iyi ki geldiniz abi. Ben üzerimdeki kocuğu eski diye kumbara yatıyordum. Bu adamlar beni de kaldırdılar havaya yani. Bunlar herhalde kumbara hırsızı falan.
Yalan söylüyor memur bey, yalan söylüyor. Bunların hepsi hırsız. Bütün görüntüler var benim elimde.
Amca!
Koş Fifi, koş.
Amca! Amca!